Ve final. Saatler sonra onuncu bölümünde skorları bitti. Birazdan göndereceğim. Evet, Kapı dizisinin ilk on bölümü resmi olarak bitmiştir. Haydi hayırlı olsun. Artık oyun tarafına yöneliyorum. Şimdi New Cycle oyunu için yeni map'ler var ve onlar için yeni track'ler yapmam gerekiyor. Dizide olduğu gibi bu süreci de zaten hani New Cycle ile ilgili uzun bir video var demiştim size daha önce. Biz yine kilitlendik. Ne olduk? Bu tır niye burada?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Hanımefendiler ve beyefendiler. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yine yoldayız. Dün gece itibariyle diziyi sonunda bitirdik. Ee, on bölümü müziklerini de teslim ettim. Bir iki küçük revizyon vardı önceki bölümlerden. Onları da hallettim ve Kapı dizisinin ilk sezonu hayatımdan resmi olarak çıkmış oldu müzik anlamında. Evet, benim için büyük, <laughs> insanlık için çok da önemli olmayan bir andayız. Kapı onuncu bölüm. Final. <laughs> Ben bu kutuyu niye burada bırakmışım ya? Bölüm televizyonun kutusu. <laughs> Neyse. onuncu bölüme başlıyorum. Ee, bakalım süre olarak neymiş bu? Onu da bir görelim. Final bölümü. ikiye baktığımız zaman bir saat üç dakika final jenerikleri dahil. Yani bir saatlik bir bölüm. Bölümler ve e, dizinin müzikleri hakkında ayrı bir bölüm yapacağım için şu an bunları çok detaylı göstermeyeceğim. Evet, hadi bakalım. Başlayalım.
Three hours later.
Ve final. Saatler sonra onuncu bölümünde skorları bitti. Birazdan göndereceğim. Evet, Kapı dizisinin ilk on bölümü resmi olarak bitmiştir. Haydi hayırlı olsun. İkinci sezon için bakacağız durumlara, Allah kerim. Aa, artık oyun tarafına yöneliyorum. Şimdi New Cycle oyunu için yeni map'ler var ve onlar için yeni track'ler yapmam gerekiyor. Dizide olduğu gibi bu süreci de zaten hani New Cycle ile ilgili uzun bir video var demiştim size daha önce. Bizim ışıklarımız niye yanıyor? Kapat.
Şimdi yeni mapler için de tabii ki e, müziklerin nasıl hazırlandığını videoyla anlatacağım size. Biraz onunla ilgili bilgi vereyim. Bugün bir taraftan da stüdyonun teknik anlamda bazı ufak tefek eksikleri vardı. E, onları tamamlayacağım. Evde mesela sürekli kulaklık çalıştığım için ses monitörü taşımak istemiyorum stüdyoda. Git, yani getir götür. Ha. Ben eve yeni bir monitör çifti alacağım. Onun da alışverişini bugün yapabilirim. Bir telefon görüşmesi yapacağız önce. Yine korkunç bir sıcak altında gidiyoruz bakalım. Şimdi oyundan biraz bahsedeceğim ben yine. New Cycle'ın atmosferi biraz karanlık. Bir güneş patlaması hikayesi ve sonra insan medeniyetinin ve teknolojinin sıfırlanması hikayesi. Ve tekrar rising durumu. Yani e, medeniyeti tekrar kurma. Sen kadın değilsen ben bir şey bilmiyorum. Ne dedim? Yani böyle şeyler için linç etmeye kalkmayın sakın. Allah aşkına şu arabayı kullanamıyorsunuz, çıkmayın abi yola. Neyse. Şöyle. Şimdi karanlık bir dünya var, tamam mı? Güneşin ışınları dünyaya ulaşmıyor. Kum fırtınaları yaşanıyor. Karanlık bir atmosferde kalıyorsun. Kaotik bir durum yani. Benim şimdiye kadar yaptığım bütün skorlar karanlık atmosfer, ağırlıklı ve tematik malzeme, orkestral ve elektronik. Mix down yaptım hepsini. Zaten duymuşsunuzdur şeyde, bir teaser yayınlamıştım, bilirsiniz onu. Oyunun da şey fragmanını falan görmüşsünüzdür. Paylaşmıştım hepsini. Şimdi yeni maplerde e, durum çok farklı değil ama bazı yenilikler var. Mevsimsel. Bir de lokasyonla ilgili. İlk map daha böyle karayla alakalıydı. Şimdi biraz e, okyanus temaları olacak. Okyanus kaynaklı temalar yapacağımız için tematik malzemeden çok uzaklaşmayacağım ama o karanlığı biraz böyle e, yırtacağız artık. Müziğin ruh halinde. Çalışırken görürsünüz zaten stüdyoda. Sanıyorum ki bir dört beş track falan bize kafi gelecektir. Onların çalışmasına başlayacağım. Bir de bu oyun sayesinde tanıştığım bir e, yayıncı var. Hem Twitch yayıncısı hem YouTube yayıncısı. Müziklerin demolarını yayınladığım zaman e, ilk bana mail attı. Rini.
Onun bir audio kitabı var. Ee, yeni proje olarak da o geldi elime şimdi. Ee, onun da birbirinden farklı ses tiyatrosu gibi düşünün. Spotify'da yayınlanıyor bunlar. yirmi farklı hikaye. O yirmi farklı hikayenin müziklerini yapacağım. Başladım hatta. O da böyle enteresan bir hikaye olarak yer alacak Showreel'ımda. Güzel bir hikaye ama. Güzel bir proje. Değişik. Severiz böyle şeyleri. Öyle oyunda yeni map'ler var işte dediğim gibi ve e, yeni lokasyonlar, yeni görseller ve haliyle yeni müziğe ihtiyaç var. Ben de onları yapmaya başlayacağım. Artık buna vaktimiz var. Dizi bitti. Dizi, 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 dizi sürekli diziden konuşuyorum. Artık e, önümüzdeki işlere bakacağız. Oyun tarafını e, bir şeyler yapmayı özledim açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Bir video oyununa müzik yazmakla sinemaya ya da diziye müzik yazmak arasında teknik anlamda e, bayağı fark var. Müziğin içeriği olarak yok belki ama hizmet ettiği alana göre tabii ki farklı. Her şeyden evvel oyun endüstrisinde bir oyuna müzik yaparken filmde olduğu gibi timecode gözetmiyorsunuz her şeyden evvel. Daha serbestsiniz bu bağlamda. Ama onun dışında oyunun hikayesini anlamak da filmin hikayesini anlamak gibi, analizini yapabilmek gibi, doku analizini yapabilmek gibi, hatta oyundaki e, var olan karakterlerin analizini yapabilmek gibi sinema ve diziden farklı değil bu bağlamda. Aynı şey. Önemli olan oyunun ruh halini tutturabilmek, atmosferini oluşturabilmek. Bunun için de çok iyi doku analizi yapmak lazım. Her oyunun kendine has bir evreni var çünkü. Oynarken bile sizi farklı farklı ruh hallerine sokuyorlar. Oyun sevenleriniz bilir. Müzik bestelemek de böyle. Bazen tamamen atmosferik takılıyorsunuz müziklerde. Bazen daha böyle sound design'a yakın şeyler oluyor. Bazen daha melodik şeyler yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla da film müziğinden dediğim gibi o küçük teknik ayrıntı dışında time code, senkronizasyon e, kovalamak konusunda bir farkı yok. Ama tabii şöyle bir şey var. Oyunun kendi müzikleri dışında e, teaserlar, e, fragmanlar vesaire konusunda e, sinema ile aynı.
Yani bizim New Cycle'da yaptığımız gibi şayet teaserları, fragmanları, tanıtımların hepsini scoring olarak yapıyorsanız, yani hazır müziği editlemiyorsanız tabii ki o zaman özel bir senkron gerektirecek. Çünkü e, önce kurgu yapılıyor ve elinize kurgulanmış video geliyor. Siz oturup ona müzik yapıyorsunuz. Bu açıdan her biri aynı aslında çalışma yöntemi. Gerçekten acayip bir sıcak var ya. Şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Müzikler nasıl devreye giriyor oyunun içinde mesela? Bir track yapıyorsunuz bir map için ya da bir olay için, olay anı için. O olay anını tetikleyecek herhangi bir şey olduğu zaman, örneğin yönettiğiniz karakterle bir evin içine girdiniz. O kapıyı açtığınız anda falanca e, track o eve aittir ya da o olaya ait bir track'tir. Orada kodlanıyor müzik. Kapıyı açtığınız anda e, tetiklenmesi için kod yöntemiyle. Ve siz o kapıyı açtığınız anda orada o müzik çalmaya başlıyor. Oyun için yaptığınız müzikler de aslında rastgele müzikler değil de her birinin bir olay örgüsü var. Örneğin New Cycle'da bir kum fırtınasının bile e, bir track'i var. Ya da işte bir ölüm haberi geliyor komiteden. Orada bir dram yaşanıyor. Bunun bir dramatik teması var gibi. Bunların hepsi e, yaptığınız tracklerin oyun içine kodlanmasıyla oluyor. Falanca hareketi yaptığınız zaman, lokasyona girdiğiniz zaman ya da bir eylem yaptığınız zaman onu tetikleyecek bir şey yapmanız gerekiyor oyunda. O zaman o trackler çalmaya başlıyor. Genel atmosfer trackleri var. Daha light motifli, böyle çok göze batmayacak, oyuncunun dikkatini böyle çok dağıtmayacak tonlarda ve melodik yapılarda trackler bunlar. Onlar da arka planda yine kodlanmış bir şekilde random olarak çalmaya devam ediyorlar. Biz yine kilitlendik. Ne olduk? Bu tır niye burada?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Abi bu sıcakta trafik gerçekten duble çekilmiyor ya. Uçak indirseydin yola daha iyiydi abi, bu ne ya? Öf, tıra bak. Hani derler oradan tır geçerdi. Hakikaten tır geçiyor. Kısacası müziği hangi alan için, hangi endüstri için yaparsanız yapın hepsinin kendine göre teknik gereksinimleri var ve bunları yerine getirmek gerekiyor. Buraya bir park edelim. yirmi. Evet, iki kardeş şurada dursunlar. Siz kardeş kardeş oturun, tamam mı? Öf, gerçekten eridim.